Son Team sıfır iki dostluğun adresi. Bizim mevzumuz derin mevzu, ilk yolların çıkmaz sonu. Çıkarsın karşımıza atarız bir kafa, ayım dersin ağlarsın sonra. Sıramız değil dostluğumuz yeter, bizimle uğraşma kayın birader. Ortam yaparız bir hava atarız, bize atar yapma kafayı takarız. Payında bekleriz panel çekeriz, izleme dersin uzak çekersin. Avans istersin geri çekilirsin, avans yok bizde bilek gelirsin. Tutar kız pusu baset ararsın, O G görünce hemen kaçarsın. Şikayet edilmeyiz şikayet ederiz, hile gelince korkmayı veririz. Komanda geliyor almış heceyi, acımıyor adama sıkıyor kafaya. Gelinmesiz geliyor işte vuruyor adama, ağlatıyor onu da ne ağladın ve yakışmıyor sana bu kadar ağlama, olmuyor usta bu kadar ağlama. Yakışmıyor sana olmuyor usta, olmuyor usta bu kadar ağlama. Bizim mevzumuz derin mevzu, ilk yolların çıkmaz sonu. Çıkarsın karşımıza atarız bir kafa, ayım dersin ağlarsın sonra.